Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet, TYT Fizik tekrarlarına devam ediyoruz. Evet, ikinci adımın arkadaşlar son kısmıyla devam edelim. Evet, kuvvet ve hareket kısmının üçüncü testiyle ilk sorusuyla başlayalım. Düz bir yolda sabit büyüklükteki Vx ve Y hızlarıyla hareket eden X, Y araçları arası uzaklık D, 2D, <coughs> D ve 2D'dir. X aracı Y aracına şekil 1'deki T1 sürede yetişirken şekil 2 ve şekil 3'teki araçlar T2 T sürede karşılaşıyorlar. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar X aracının Y aracına yetişmesi için tabii ki D mesafesini kapatması lazım. O zaman şöyle yapalım. D mesafesini kapatması için arkadaşlar, evet, şu D mesafesini kapatması için ne yapması lazım? Vx'in Vy'den büyük olması. Yani Vx ile Vy arasında hız farklı kapatır. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Vx eksi Vy ile ne yaptı? T1 sürede farkı kapattı. Sonuçta ikinci şekle baktığımız zaman bunlar ne yapmış? T2 sürede karşılaşıyor. Biri buradan buraya geliyor, biri buradan buraya geliyor. O zaman D yolunu arkadaşlar her ikisi Vx artı Vy hızıyla ne yapıyor? Birbirlerine geldikleri için T2 sürede karşılaşmış oluyorlar. Yine arkadaşlar bu ikisi de buradan buraya geldiği için ne yapacağız? Biri Vx çarpı T, biri Vy çarpı T şeklinde gelir. O zaman burada 2D yazarsak ne yaptık arkadaşlar? Vx artı Vy'yi burada T3 sürede aldılar. Şimdi burada bir kıyas yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz burada D var, burada 2D var, burada Vxy ve Vxy var. O zaman ne oluyor? Burada T3 ifadesi T2 ifadesinden daha fazla oldu. Şimdi burada ise, burada D var, burada D var. Şimdi birinden burası, şuranın hızı buradan daha büyük değil mi? Burada topluyoruz, burada çıkartıyoruz. O zaman ne oldu? Burada da T1 T2'den büyük olur. Çünkü bu değer daha küçük arkadaşlar. O zaman T1'in daha büyük olması lazım. O zaman burada T1'in kesinlikle T2'den büyük oluyor. Şu ikisi arasında kıyas yaptığımız zaman da burada ne oldu arkadaşlar? T3'ün de T2'den büyük olduğunu görüyoruz. Buna göre T3 T2'den büyüktür doğru. T1 de T2'den büyüktür doğru. Burada arkadaşlar 1 ile 3'ü ne yapamayız? Yorumlayamayız. Çünkü bu işlemi ancak böyle yapabiliyoruz. Buna göre cevabımızı 1 ve 2 olarak söylemiş oluyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. KLM noktanın ortalama hızları VK, VL, VM nedir? Şimdi arkadaşlar VT grafiğinin alanı bize neyi verir arkadaşlar? Yer değiştirmeyi verir. Şimdi ortalama hız neydi? Ortalama hızı şöyle düşünürüz. Delta X bölü delta T. Bize her aralığın ortalamasını soruyor. O zaman yer değiştirme olarak en fazla, yani buranın L'nin alanı burası arkadaşlar. K'nın alanı burası. M'nin alanı da burasıdır.
O zaman L'nin aldığı, yani L aralığında aldığı yol kimden büyük? K'dan büyük. K adı arkadaşlar M'den büyük. Yani sadece alanlara bakmamız lazım. O zaman yer değiştirmesi büyük olanın o zaman hızı da büyük olur. O zaman L'nin hızı K'dan büyük oldu. K'nın hızı da M'dir. Yani L, K, M ifadesini A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Demek ki yer değiştirmesi büyük olanın arkadaşlar burada ne yap? Ortalama hızı büyük olur. Tabii ki aynı zaman aralığında olduğunda ne yapmış olalım? Söylemiş olalım arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Sürtünmesi önemli düz bir yolda kütlesi 2,5 kilogram olan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Cisme etkilen net kuvvet grafiği nedir diyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu hemen bir ivme zaman grafiğini çizebiliriz. Şimdi ivme zaman nasıl buluruz? Şimdi delta V bölü delta T arkadaşlar ivmeyi vermiyor mu? Öncelikle arkadaşlar bak grafiklerin şu ucuna baktığınız zaman grafiklerin pozitif mi negatif mi olduğunu görürsünüz. Oklar yukarı bakıyorsa pozitif, oklar aşağı bakıyorsa negatiftir. Şimdi burada hız değişimi ne kadar? 4. 4'ü 2'ye bölelim. O zaman 4'ü 2'ye bölersek arkadaşlar ne yaptı? İvmesi burada 2 oldu. Yine arkadaşlar bakın şuradaki hız değişimini yani 4'ü tekrar şuradaki 2'ye bölelim. 4'ü 2'ye bölersek yine 2 oldu arkadaşlar. O zaman burada ikinci saniye ve dördüncü saniyede ivmesi ne arkadaşlar? Hep 2 2 olarak gidiyor. Ama burada ucu aşağı baktı. Yine arkadaşlar hız değişimi 4. Bu arada 2, 4'ü 2'ye bölersek ne oldu? O zaman buradaki ivmemiz negatif oldu. Ama bize kuvvet grafiğini soruyor. F eşittir M çarpı A değil midir arkadaşlar? O zaman kütlesi burada kaçmış? 2,5'muş. 2,5. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. O zaman ben buradaki değerlere, yani ben bunun kuvvet zaman grafiğini çizersem sadece ne yapmamız gerekiyor? Sadece yani 2,5'la çarpmamız lazım. O zaman şurayı 2,5'la çarptığım zaman bu arayı 2,5'la çarptım. 2,5 çarpı 2 ne yapar arkadaşlar? 5 olur. O zaman ikinci saniyede 5. Burada dördüncü saniyede 5. Ama arkadaşlar şurasını 2,5 çarparsam ne olur? Burası da eksi 5 olur. O zaman hangi grafik oldu burada? İki tane pozitif 5 arkadaşlar. Sonra negatif 5 olması lazım. Buna göre cevabımızı D seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Hız zaman grafiği şekildeki gibidir. T anında cisimler arası uzak x olduğuna göre 4 tane de kaç x'tir? Şimdi arkadaşlar şöyle grafiklerin tek tek her aralıkta ne kadar gittiğini bulalım. T anı, 2 T anı ve 3 T anı. Şimdi soruda bize ne demiş? T anında cisimler arası uzaklık x. Şimdi K ne tarafa gidiyor? K negatif yönde, L ise pozitif yönde gidiyor. Yani şu iki üçgenin alanı x olduğunu biliyoruz. O zaman her iki üçgenin toplamı x olduğuna göre her biri yarım x olmaz mı?
O zaman L ne yaptı? Pozitif yönde x gitmiş. K ise negatif yönde x gitmiş arkadaşlar. O zaman tekrar edelim. K bu sefer negatife geçmiş. Bakın burada K pozitife geçmiş. Pozitife geçerse ne olur arkadaşlar? 0 olur. Şimdi K tekrar pozitife gidiyor. Bakın 1x daha gitti arkadaşlar. O zaman ne yaptı? X bölü 2 oldu. 4T anda yazalım. O zaman 1x bölü 2 daha gidiyor şurada. 1x bölü 2 daha giderse ne yaptı? O zaman x'e geldi. Aynı şeyi L için düşünelim. L ise dikkat edersin arkadaşlar. 1x bölü 2 daha gitmiş. X'e gelmiş. Bakın şurasını aldı. Şurasını aldı. Sonra negatife geçti. 1x bölü 2 düştü. O zaman x bölü 2'ye düştü. 1x bölü 2 daha düştü arkadaşlar. O zaman 0'a geldi. O zaman arkadaşlar 4T anında aralarındaki uzaklık ne olmuş oldu arkadaşlar? 4T anında uzaklık ne oldu? Tekrar 1x kadar olduğunu burada görmüş oluyoruz. Veya şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın daha pratik olsun diye. Şimdi L'nin dikkat ederseniz aldığı üçgen nasıl? L'yi şöyle çizmiş. Bakın şöyle şöyle çizmiş. Burası artı, burası eksi olduğu için L için o zaman yer değiştirme. L için yer değiştirme de sıfırdır. K için çizersek K'yı da şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle çizmiş ve şu şekilde çizmiş. Şimdi o zaman şurası eksi, şurası artı. K için de burası götürüyor. O zaman K için neresi kaldı? Sadece şurası kaldı. Bakın şurası kaldı. Şu iki üçgende her biri x bölü 2 olduğu için bu da x bölü 2 olduğu için o zaman K sadece x kadar gittiğini burada tekrar görmüş oluruz. Geldik 5. sorumuza. Dünyanın yer çekiminin merkezinden uzaklığa değişim grafiği şekildeki de bu grafikten diyor hangilerine ulaşabilir? Şimdi grafiğimizi inceleyelim. Burası dünyanın çekirdek kısmı 0. Çekirdekte yer çekimi 0'dır. Çekirdekten yani yüzeye doğru çıktıkça orantılı olarak artar. Tekrar dünyadan uzaklaştıkça yani dünyanın yüzeyinden uzaklaştıkça yer çekimi ne oluyor? Azalıyor. O zaman dünyanın içine girdikçe yer çekimi azalıyor arkadaşlar. Dünyanın dışına çıktıkça azalıyor. Dışına çıktıkça parabolik olarak azalıyor. İçine gittikçe doğru orantılı olarak azalıyor. Bakalım bundan ne oluşabilir? Dünyanın merkezine çekilmesi sıfırdır. Evet, dünyanın tam merkezinde mavada yer çekilmesinde de sıfırdır. Evet, bu grafikten bunu görmüş oluyoruz. Sıfır noktası demiş. Dünyanın yüzeyine çekilmesi maksimum değerindedir. Evet, dünyanın tam yüzeyinde bakın yer çekim yarıçap üzerindeyken maksimum olduğunu grafikte görüyoruz. Dünyanın yüzeyinin merkeze doğru ve uzaya doğru eşit uzaklıkta iki noktanın çekilmesinin büyüklüğü eşittir. Hayır arkadaşlar, burada biri orantılı olarak doğru orantı grafiği olarak azalıyor. Bu da parabolik azalıyor. O zaman aynı şekilde olmadığını burada görmüş oluyoruz. Buna göre cevabımızı C seçeneği olarak söylemiş oluruz.
Geldik 6. sorumuza. Sorumuz şöyle: 1 kilogram kütleli sürtünmeli yatay düzlemde şekil 1'deki 10 Newton'luk kuvvet uygulandığında cisim hareket etmiyor. Yani bu cisim hareket etmiyormuş. Şekil 2'deki 12 Newton kuvvet uygulandığında cisim 3 metre bir saat ivmeyle hareket ediyor. Yargılanan hangileri doğru? Statik ve kinetik sürtünme eşit alınacaktır demiş. O zaman bir cismin hareket etmemesinin sebebi burada birinci durumda cismi etkiden kuvvetle sürtünmenin olması eşit olması lazım. O zaman şekil 1'de cismi etkiden sürtünme kuvveti 10 Newton. Evet, doğrudur arkadaşlar. Şimdi burada cismin ivmesi 3 ne olmuş? 3 olmuş. O zaman burada ne yapması lazım? Bu sürtünme olması lazım. Bizim kuvvetimizin F eşittir kuvvetimiz formülü F eşittir ma değil miydi? O zaman cismin ivmesi nasıl buluyoruz? 12 Newton'un sürtünmeyi çıkartırız. O zaman 12 sağ sürtünme bu tarafı bilmiyoruz onu. O zaman m'imiz kaç arkadaşlar? 1. İvmemiz de 3 olduğu için burada 12 eksi Fs eşittir 3S. O zaman sürtünme kuvvetinin burada 9 olduğunu görmüş oluruz. O zaman buradaki sürtünme kuvveti 9 Newton'dur. Şekildeki sürtünme kuvveti 9 Newton doğrudur. Şekil 1 ve şekildeki yüzey arasında sürtünme katsayıları eşittir. Burada hem statik ve hem kinetik katsayıların eşit olduğunu söylemiş. Ama buradaki sürtünmeyi hesaplarken bak K çarpı MG değil mi? Kaç hesaplamış? 10 hesaplamış. Diğerinde sürtünme hesaplarken yine K çarpı MG üzerinden 9 hesaplamış. Ama MG'ler aynı olduğunu görüyoruz burada. Çünkü bu da 1 kilogram, bu da 1 kilogram. O zaman buradaki katsayıyla buradaki katsayının farklı olduğunu görmüş oluyoruz. Yani katsayıların eşit olmadığını burada yorumlamış olduk arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde GK, GL ağırlığındaki KL cismi F kuvvetiyle itilmektedir. Cisimler arasındaki etkileşme kuvveti F1, K cismini etkeden tepki kuvveti NK, L cismini etkeden yerin tepki kuvveti NL'dir. Buna göre cismini etkilenen kuvvetler diyagramı ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi burada F kuvveti cismi ittiği zaman burada K cismi de L'yi itmiş oluyor. Yani KL'yi etki uyguluyor. Yani şu F1 etkisi uyguluyor. L de K'ya ters yön tepki uyguluyor arkadaşlar. Ağırlıkları tabii ki yer çekiminden aşağıya bir kuvvet etkisi buna yukarıda ne yapar? Tepki kuvveti uygular. O zaman bunların hepsinin doğru olduğunu da görmüş oluyoruz. Eğer tek tek incelediğimiz zaman arkadaşlar şimdi K'yı buradan ittim. KL'yi iterken L de K'ya ne yapıyor? Ters yönlü arkadaşlar. Şöyle eksi F1 yönünde bir kuvvet uyguluyor. Bakın burada göstermiş. Yani F burada ittiği kuvvet. Eksi F1'de L'nin K'ya yaptığı tepki kuvvetidir. NK da yerin tepki kuvveti. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi şunu incelediğimiz zaman burada L cismi ne yapıyor? Bu tarafa doğru tabii ki F1 F K'yı itiyor. K L'ye doğru bir F1 kuvveti uyguluyor. Bu etki oluyor. Bu da etki kuvveti. GL cismin ağırlığı. GL'ye karşı tepki kuvveti NL'dir. O zaman bu diyagramın hepsinin doğru olduğunu burada söylemiş olduk arkadaşlar.
Evet, 8. sorumuz şöyle arkadaşlar. Yatay düzlemde duran cisme KLM yolu boyunca F kuvveti uygulandığında cisim T süre sonra L'de, 3T süre sonra ise M'de oluyor. Yolun LM arası sürtünmeli olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar KL arasının sürtünmesiz LM arasının sürtünmeli olduğunu görüyoruz. Grafiği incelediğimiz zaman buradaki cisim ne yapmış? İlk başta hızlanmış, sonra tekrar yavaşlamış arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci öncüye bakalım. Aldıkları yolu soruyor. Grafiklerin alanı bize yolu vermez mi? O zaman şuradaki alanı hesapladığımız zaman, yani şu üçgenin şu alanı hesapladığımız zaman 0T arasındaki alan nedir arkadaşlar? V çarpı T bölü 2'dir. Bu o zaman bu kimindir? Burası x1 ifadesine eşittir. Şimdi LM arası ise arkadaşlar LM arası nedir? T 3T arası değil midir? T 3T arası alanı hesaplayalım. Şuradaki uzaklık 2T'dir. Yüksekliği V olduğu için o zaman şey yaparız. V çarpı 2T bölü 2 olduğu için bu da VT yapar. O zaman arkadaşlar VT bölü 2'ye biz x dersek VT nedir arkadaşlar? Bunun 2 katıdır. O zaman birinci ifade nedir? Doğru olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi KL ve LM arasında ortalama hızları eşit midir? Ortalama hızın formülü neydi? Ortalama hızın formülü toplam delta x bölü toplam delta t değil mi? O zaman KL arasındaki ortalama hızı yazarken x bölü t yazmamız lazım. LM arasındaki ortalama hızı yazarken 2x bölü buradaki zaman aralığı 2t olduğu için 2t'ye bölersek 2'ler giderse arkadaşlar o zaman buradaki ortalama hızla V bölü 2'dir. Buranın da ortalaması V bölü 2'dir. Nerede anladık? Çünkü sıfırdan V'ye ortalaması V bölü 2, V'den sıfıra yine ortalaması V bölü 2'dir. O zaman ikinci öncülüğün doğru olduğunu görmüş oluyoruz. LM arasında cisme uygulanan sürtünme kuvveti 2F büyüklüğündedir. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi burada tabii ki ivmelerine bakmamız lazım. 0D arasındaki ivmesine baktığımız zaman ivmesi o zaman V bölü T'dir. T 3T arasındaki ivmesine baktığımız zaman T 3T arasındaki ivmesi V bölü 2T. Yani buranın ivmesine A dersek buranın ivmesi 2 kat oluyor. Şimdi burada tabii ki ilk başta 0 KL arasındaki kuvvet F değil miydi? O zaman KL arasındaki kuvveti yazma F eşittir M çarpı birinci artık ivmesine ne demiştik? M çarpı ne demiştik arkadaşlar? 2A'ydı. Eğer LM arasındaki ivmesini incelediğimiz zaman şimdi o zaman buradaki kuvvetin ne yapması lazım? Yarıya düşmesi lazım. Yani F bölü 2 olması lazım. Çünkü M çarpı A olduğunu biliyoruz. Çünkü ivmesinin ikinci artı A olduğunu biliyoruz. Ama burada cisim bu araya girdiği zaman kuvvet varken sürtünme burada 2F olursa yine kuvvet F olduğu için o zaman burada 2F ile kuvvet olamaz. Sürtünme ne olması lazım burada? Bu tarafı F olduğu için sürtünmenin arkadaşlar burada 3F bölü 2 olması lazım. Neden? 3F bölü 2'den F'i çıkardığımız zaman net kuvvet ne olur?
F bölü 2 düşer. O zaman ivme de matematiksel olarak yere düşmüş olur deriz. Buna göre cevabımızı 1 ve 2 olarak söylemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim.